Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle güzel bir açıklama videosuyla beraberiz arkadaşlar. Ee, bugünkü videomuz oyun değil arkadaşlar. Bugünkü videomuz çekiliş bir haber yapacağız arkadaşlar. Çekilişi önceden açıklamıştık bir iki videomuzda. Ama e, elli abone demiştik. Biz açıkladığımızda otuz otuz yedi abone falan vardı. Az bir abone vardı ama çok şükür sizin sayenizde elli abone ulaştık arkadaşlar. Ee, bu katılım şartlarını Yusuf anlat bir bakın.
Ee, arkadaşlar çekilişe katılmanın üç şartı var. Birinci şart bu, kan bu kanala diyorum ya.
Evet.
<laughs> Kanalımıza abone olmak. İkinci şartımız en son attığımız Kuantum Garantili videosu. Şimdi hangisi olduğunu anlay anlayabilirsiniz.
Siz son videomuzu arkadaşlar beğenin.
Son videomuza gidin arkadaşlar, o videonu beğenin. Üçüncü şartımız arkadaşlar bu videonun yorumuna, bakın arkadaşlar son değil, bu videonun yorumuna bir iletişim adresi bırakmak. İşte Discord olursa Discord yazıp işte yanına adınızı yazın. Yani hem sayısına kadar yazın arkadaşlar, Discord'da bir sayı var.
Sayısına kadar yazın arkadaşlar. Bir iletişim adresi bırakın siz.
Kullanılabilir zaten. Veya Instagram'da işte Instagram yazıp yani her ne olduğunu belirtin ve kullanıcı adını bırakın. Gerisi arkadaşlar bize bırakın. Çekilişin tarihini de söyleyeyim ben. Bugün ay yirmi üç arkadaşlar. Siz videoları bugün izlersiniz. Biz e, ayın yirmi dokuzuna kadar size süre verdik. O zaman kadar işte video belki görmezsiniz. Size altı gün süre verdik. yedi, yedinci günde yani otuz Nisan'da biz de e, bir video yapacağız arkadaşlar.
Evet. Videomuzu
Bu videoda işte şöyle olacak. Size hemen anlatayım onu da. Son attığımız video gibi arkadaşlar, onu da gidin izleyin. Onun gibi bir video olacak. Önce hesabı size dizeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar siz belki inanmazsınız diye e, kime çıktı, işte çekilişi neyle yaptık, nasıl yaptık onu size göstereceğiz arkadaşlar.
çekiliş çekiliş sırasında o, o sıraları size atacağız arkadaşlar biz.
Ondan sonra işte çekilişin sahibini biz o video kapattıktan sonra işte çekilişin sahibini bulacağız. Onu arkadaşlar vereceğiz.
Ve göndereceğiz arkadaşlar.
Şu kafamda şöyle de bir şey var benim. Sana da söyleyeyim şimdiden onu. Acaba eğer hesap kime çıktıysa onu da video alalım mı? O da hesabıyla bir oyun atalım mı onunla beraber?
E şimdi uzaktaysa arkadaşımızı nasıl alacağız? Bu korona muhabbeti var ama.
Bir şey ama Discord'dan, eğer Discord'dan konuşabilirsek.
Ha, öyle yapabilsek yaparız. İnanmayanlar için yaparız.
Aynen arkadaşlar, siz inanmazsınız diye yani sizin gönlünüz rahat olsun diye.
Ama arkadaşlar lütfen e, son videomuzu beğenin. Bu videoya e, bu atacağım videoyu beğenin. Yani ondan sonra bu videonun altına yorumunuzu yapın. Biz dediğimiz gibi e, izleyin arkadaşlar. Geri sarın. Ne dediklerimizi bir daha dinleyin arkadaşlar. E, nasıl diyeyim size? Beğenin, abone olun. Yani biz demesek de yani bir çekiliş için değil ama bu videoyu bir oyun videosu sanın arkadaşlar. Biz aynı lafı diyoruz arkadaşlar. E, beğenin ve yorum atın. E, Yusuf sana veriyorum sözü, ben bulamadım şey.
<laughs> Arkadaşlar dediğim gibi önce ben size teşekkür etmek istiyorum.
<laughs>
Sizin sayenizde elli abone olduk. Yani bu, belki bu ayın yirmi dokuzuna kadar daha da artacak. Belki biz elli değil altmış olacağız veya belki daha fazla olacağız. Şimdi siz belki içinizden diyorsunuz yani sizin yaşınızda sizden daha çok abonesi olan şeyler, şey, YouTuber'lar da var.
Ama inanın ki arkadaşlar bizim kadar uğraşmıyorlar.
Olabilir. Yani bizim kadar sanmıyorum uğraşacaklarını çünkü belli bir yere geldikten sonra artık uğraşmaya bırakırlar onlar.
Şimdi onlar da günah almayın mı? Belki onlar da çok uğraşıyordur ama bizim için elli abone çok fazla.
Evet. Evet.
Biz ilk başladığımızda montaj yapmayı bilmiyorduk, bir şey bilmiyorduk. Videolarımız sessiz sessizdi böyle.
İzleyebilirsiniz arkadaşlar ilk videolar.
Yani ilk videoya gidin zaten izledikten sonra dört yüz seksen p'ydi yani video.
Paralı değil yani, izleyebilirsiniz.
O kadar kötüydü ki video ve o videoları biz bilerek silmedik. İstesek silebilirdik. Kanalda yirmi dokuz video var.
Evet arkadaşlar.
Bununla beraber otuz olacak. Bizim otuz videonun en az beş tanesi altı tanesi affedersiniz birbirinden bok yani.
Evet arkadaşlar doğru.
dört yüz seksen p olan var, yedi yüz yirmi var, webcam olmayan var, sesi cızırtılı var, ses kayması olan var.
Evet. İlk, ilk beş altı videomuz webcam'siz arkadaşlar.
İlk arkadaşlar bir webcam aldığımızda biz bir taktık webcam böyle donmaya başladı böyle.
Bilmiyorduk arkadaşlar.
Bilmiyorum ne yapacağımızı. Şimdi diyeceksiniz ki sen bunu bize niye anlatıyorsun? Yani öğrenin buralara nasıl geldiğimizi siz bilin. Şimdi biz takipçimizsiniz bizim. Çok uğraştık arkadaşlar, yani elimizden gelen her şeyi yaptık. Sizin sayenizde elli abone olduk. Yani sizin destekleriniz sayesinde. Size gerçekten çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar artık. Mehmet de bir şey söyleyecekse söylesin.
Arkadaşlar gerçekten size teşekkür ederiz buraya kadar bizi taşıdığınız için ama e, daha gelişeceğimizden eminiz arkadaşlar. E, bir espri yapmak değil de arkadaşlar bizim bu küçük resimlerimizi çok beğeniyorsunuz. Bu küçük resimlerimizi bize yardım eden bir kardeşimiz var. Yusuf'un e, öz kardeşi, benim kardeşim gibi. Ama seviyoruz. Aslan gel bu tarafa. Gel. Gel. Lan gelsene. <laughs> Bakın arkadaşlar ufak bir şey ama çok beyni çok çalışıyor. Ya bizim edit de çalışıyor. Onun küçük fotoğrafta çalışıyor. Utangaçtır biraz ama çok iyi bir çocuktur. İleride sen tanırsınız arkadaşlar. E, vloglar, vloglar tarzı videolar. Bu korona bitsin arkadaşlar. E, her şey güzel olacak. E, bir de bu açıklama yapayım arkadaşlar. Bu korona muhabbetini herkes biliyor. Ben bu videoda her videomuzda hatta söylüyorum. Bu korona muhabbeti e, dehşet bir şey. Bütün dünyayı sardı arkadaşlar. Mesela biz YouTube'dan YouTube'dan önce yaptığımız, yani YouTube'dan önce değil, yani YouTube'dan sonra yaptığımız iş, mesela futbolcuyuz biz arkadaşlar ikimiz de. Biz liglerimiz ilerliyordu çok güzel bir şekilde ama bu korona bizi kesti. Bilmiyorum arkadaşlar, biz bireysel çalışmamızı yapıyoruz ama elimizden geldiği kadar. Ama siz bu korona bitmesini istiyorsanız bol bol elinizi yüzünüzü yıkayın. E, sağlığınızda bağışıklık sisteminizi iyi tutun. Sizleri seviyoruz. Bye bye. Bye bye. Yusuf sen bir şey söylemek ister misin?
Yok ya, ben söyleyeceğimi söyledim zaten.
Evet, sizleri seviyoruz. Bye bye.
Bye bye.